Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Feruzlu Bahattin Usta. dört yüz dört Peugeot merkezi kilit arızası geldi. Aracımız biraz eski model. Pek e, gelmediği için artık unutuyoruz. Merkezi kilit rolesi nerededir? Nerelerdedir? Hafızamızdan çoğu zaman siliniyor. Ben de bildiğim şeyi unutuyorum. Ve bazı modellerinde döşemeni, arka döşemenin arkasında çıkıyor. Bu modelde de e, direksiyonun sağ tarafında görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. E, sinyal kolu alt bagalitini söktüğünüz zaman sağ tarafında görüyorsunuz. Ben biraz aradım, unuttuğum için belki faydası olur. Sizlerin de e, faydasına sunuyorum. Olur ya, bir gün denk gelir, başınız sıkışır, belki lazım olur. Ben Feruzlu Bahattin Usta, herkese bol ve bereketli günler diliyorum.